Canberk çalışmayı sürekli erteliyor. Yapması gerektiğini bildiği işleri akşama bırakıyor. Akşam geldiğinde de bir sonraki güne bırakıyor. Bu yüzden Canberk hedeflerinin hiçbirine ulaşamıyor. Abdülsamet. Abdülsamet üretken ve başarılı biri. İşlerini günün en başında veya eve döndüğü an yapıyor. Böylece Abdülsamet hedeflerine ulaşıyor ve finansal açıdan rahat bir hayat yaşıyor. Üretken olmanın bir numaralı kuralı zor işi önce yapmaktır. Eğer sen okuldan gelince veya dershaneden gelince veya günün başında zor olan işlerini ertelersen ve onun yerine anlık haz aktivitelerini yaparsan, oyunlar gibi, sosyal medyada kaydırmak gibi, dizi izlemek gibi vesaire ve zor olan işi hep ertelersen o işi hiçbir zaman yapamazsın. Ve şu an üretken olmamanın büyük sebeplerinden bir tanesi bu. Ben lisedeyken okuldan gelir gelmez oyun atardım. Okuldan işte saat dört buçukta gelirdim. Sonra arkadaşımla buluşurduk. Onunla beraber hem sohbet ederdik hem oyun falan atardık. Sonra saat yedi buçuk gibi falan babam gelirdi. Sonra arkadaşımla dağılırdık. Oyunu kapatırdım. Daha doğrusu oyunu değil bilgisayarı kapatırdım. Ve sonrasında telefondan oyun atmaya devam ederdim. Veya video izlemeye devam ederdim. Çünkü artık dopamin sistemim yanmış. Artık hani bir kere anlık haz aktivitelerini yapmışım ve beynimde dopamin kalmamış. Yani bunu anlaman gerekiyor. Yani dopamin zaten motivasyon hormonu ve yeterli dopaminin yoksa eğer üretken bir işi yapamazsın. Yeterli dopamin yoksa beyninde çalışamazsın. Ve anlık haz aktiviteleriyle sen sadece beynindeki dopamini harcıyorsun. Yani anlık dopamin alıyorsun ama uzun vadede beynin o dopamini azaltıyor ve sen her anlık haz aktivitesi yaptığında, her oyun oynadığında, her sosyal medyada kaydırdığında, her porno izlediğinde, her alkol içtiğinde, her sigara içtiğinde, her neyse beynindeki dopamin miktarı azalıyor. Yaptığın aktivitenin ağırlığına göre değişen şekilde. Ve böyle böyle çalışmak için yeterli dopamin kalmıyor. Ama sen günün en başında bu üretken aktiviteleri yapsaydın ya da ilk sabah kalktığında, okuldan veya dershaneden veya üniversiteden geldiğinde zor olan işi direkt yapsaydın ve sonra kendine vakit ayırsaydın akşam, o işi çok kolay bir şekilde yapabilecektin çünkü beyninde henüz dopamin vardı. Henüz yeteri kadar dopaminin vardı. Henüz yeteri kadar motivasyonun vardı. Dopamin demek motivasyon hormonu demek. Beyninde yeteri kadar motivasyon olduğundan bu işleri çok rahat bir şekilde yapabilirdin. Ama sen günlerinde hani eve geldikten hemen sonra veya sabah direkt anlık haz aktivitesi yaptığın için, yani bu teknolojiler seni esir almış durumda sonuçta, hepimizi esir almış durumda. Şu an ben aynı zamanda geçmişteki kendime çekiyorum yani bu videoyu, bir hakaret olarak söylemiyorum bunu. Teknoloji seni esir aldığı için ve bu anlık haz aktiviteleri seni mutlu ediyor zannettiğin için direkt anlık haz aktivitesini yapıyorsun günün en başında veya okuldan gelir gelmez. Ama aslında bu seni sadece uzun vadede daha mutsuz ediyor ve üretken olmanı da engelliyor. Böylece gerçekten seni uzun vadede mutlu edecek hedeflerinden uzak tutuyor. Ki asıl mutluluk o hedeflerin kendisine ulaşmaktan bile gelmiyor. Asıl mutluluk bugün üretken olmaktan geliyor. Sen çalıştığında, üretken aktiviteler yaptığında faydalı dopamin alıyorsun. Ve bu faydalı dopamin asıl kalıcı mutluluğu getiren şey. Şu an senin mutlu olmamanın sebebi ve benim mutlu olmamın sebebi benim bütün günümü üretken ve faydalı aktivitelerle geçirmem. Böylece beynime komple faydalı dopaminler doldurmam. Sen buna karşılık komple zararlı dopamin doldurduğun için veya büyük ölçüde üretken olamadığın için zararlı dopamin dolmuş oluyor sonuçta. Her an mutsuzsun, yaptığın aktivitelerden keyif almıyorsun, hayattan genel olarak sıkılmış durumdasın.
Ve aslında pratik kişisel gelişime girip üretkenliği öncelesen, yani anlık az aktiviteleri yerine ilk olarak gününü üretken aktivitelerle açsan, ders çalışmak gibi, işin üzerine uğraşmak gibi, spor yapmak gibi, faydalı içerikler izlemek gibi. O zaman işte gün içerisinde motive olacaksın. Beyninde yeteri kadar dopamin olacak ve üretken olmak çok daha kolay olacak. Motive olduğunda zaten üretken olmak bayağı bir kolaylaşıyor. Üretkenliğin büyük ölçüde motivasyonuna bağlı bu arada. Disiplin diye bir şey yok, öyle söyleyeyim. Disiplinli insanlar sadece çalışmaya motive oluyorlar. Bu kadar. Mutluluklarını çünkü çalışmanın kendisinden alıyorlar. Veya aşırı depresifler ya, ikisinden biri. Yani genelde disiplin sınırlı bir kaynak ve üretkenliğin genel olarak motivasyonuna bağlı. Ben ne zamanki ders çalışmaya motive oldum, o zaman işte anlattığım gibi birinden, yani direkt okuldan geldiği an ders çalışan ve çalışmayı geceye erteleyen ve sonraki güne erteleyen. Hani o Canberk vardı ya videonun başında anlattığım. Yani o direkt bendim hani lisede. Okuldan geldiğimde hiç çalışmıyordum. Geceye erteliyordum. Gece geldiğinde de bir sonraki güne erteliyordum. Öyle birisinden sayısalda kırk dört bin sıralama yapan birisine döndüm. Ki o sene iki bin yirmi üç senesinde ikinci dönem konuları kalkmasaydı büyük ihtimalle otuz binlerde bir sıralama yapardım çok rahat. Ben bütün konuları bitirmiştim ve ikinci dönem konuları kalkınca mantıklı olarak mezun olmanın hiçbir avantajı kalmadı ve on ikiler beni geçti. Yani böyle başarılı birine dönmemin temel sebebi buydu. Hani direkt üretkenliği hayatımın merkezi haline getirdim. Özellikle on ikinci sınıfta ve mezun senede boş zamanın başladığı an yaptığım ilk şey böyle üretken olmaktı, ders çalışmaktı kısacası. Mezun senede mesela direkt sabah kalktığım an ders çalışırdım. İşte yedide falan kalkardım, yedi buçukta. Böyle ilk yaptığım şey falan ders çalışmak olurdu. Tabii sabah namazına kalkardım. Ondan sonra ilk yaptığım şey ders çalışmak olurdu ve böyle böyle işte sayısalda kırk dört bin sıralamayı yaptım. on ikinci sınıfta yine aynı şekilde Hedef on iki diye bir uygulama vardı. Kısacası saat dörtte okul bitiyordu ve sonra Hedef on iki denilen şey bir kütüphaneydi ya sadece. Kütüphaneye giriyordun, diğerleriyle birlikte çalışıyordunuz yani vesaire ve telefon yasak. Tamamen bir çalışma ortamı var kısacası. Okulda masalarda falan çalışıyorsunuz. Ve on ikinci sınıf dönemi benim hayatımın en mutlu <laughs> dönemlerinden bir tanesiydi. Çünkü okul bittiği an ders çalışmaya başlıyorduk yani mantık olarak. Arada küçük bir teneffüs vardı. Ve saat dokuzda bu Hedef on iki bitiyordu. Ve o saatten sonra keyif yapıyordum. İşte dokuz buçukta falan eve gidiyordum ve oradan sonra tamamen rahat bir şekilde keyif yapıyordum. Çünkü içim rahat oluyordu zaten. Artık hani çalıştım. Artık o gün elimden geleni yaptım. Ve böylece çalışmak çok kolay oluyordu. Ve senin de aynı şeyi yapman mümkün. İlla üniversite sınavı olmayabilir buraya. Her şey olabilir. Üretken olmak istiyorsan günlerini üretken aktivitelerle açacaksın. Çünkü beynindeki dopamin miktarı sınırlı. Her gün yenileniyor bu dopamin miktarı. Atıyorum gece uykuyla yenileniyor zaten. Ve her gün belli bir sayıda dopaminle başlıyorsun. Ve bu dopamin sen direkt günün başında harcadığın için günün sonralarına doğru çalışmak çok zor bir şey. Yani gece çalışmak tamamen aptalca bir fikir. Büyük ihtimalle senin gözünde çok mantıklı. Aa işte okuldan yoruldum, üniversiteden, işten yoruldum. Eve gidince önce bir dinleneyim sonra çalışayım diyorsun ama asla öyle bir şey olmuyor. Çünkü bunun sebebi gece geldiğinde anlık az aktivite yapmaktan beyninde dopamin kalmamış oluyor. Veya mental sağlığın kötü olduğu için, ama bu başka bir videonun konusu. Burada üretkenliği konuşuyoruz yani genel olarak. Ki mental sağlığın kötüyse senin için üretken aktivite ders çalışmaktan önce bilinçaltı telkinleri yapmak, kendi kendine olumlu konuşmalar, anda kalma pratikleri yapmak, daha çok anda yaşamaya çalışmak, günlük tutmak. Bu tarz şeyler aslında senin önceliğin olmalı. Ama orası ayrı bir konu dediğim gibi. Kısacası böyle ağır mental sağlık problemleri yaşamıyorsan, yani düz bir insansan sadece, hiçbir şeyden zevk almıyorsan artık, fazla anlık haz aktivitesi yapmaktan yorulduysan ama bir yandan bunları bırakamıyorsan, üretken olamıyorsan çözüm bu. Yani direkt en başta üretken aktiviteyi yapacaksın. Ve yapmaya başladıktan sonra fark edeceksin ki zaten asıl kalıcı mutluluğu getiren şey bu. Yani asıl gerçekten mutluluğu getiren şey sana üretken olan aktiviteler yapmak. Senin için anlamlı hedefler doğrultusunda. Yani senin için anlamlı olması gerekiyor bu arada. Atıyorum üniversite okumak istemiyorsundur. Burada üniversite sınavında çalışmak sana sağlıklı dopamin vermez. Çünkü anlamsız bir şey olarak görüyorsun. Önce hani anlamlı gördüğün bir hedefe yönelik olması gerekiyor çalışmanın. Sonra direkt bu çalışmayı günün en başında yap. Tamam, anlık haz aktivitesi yapacaksın diyelim. Günün en sonunda yap. Zaten anlık haz aktivitesi yapmak bir dopamin istemiyor sonuçta. Yani beyninde bir dopamin kalmasını gerektiren şey üretken olan aktiviteler. Seni başarıya, hayatında istediğin yerlere taşıyacak aktiviteler bunlar. Ve daha da önemlisi sana bugünden yani kalıcı mutluluğu getirecek aktiviteler de bunlar. Yani pratik kişisel gelişime girince ve üretkenliği hayatın merkezi haline getirince, faydalı aktiviteleri hayatın merkezi haline getirince anlayacaksın ki asıl mutluluğu getiren hayat bu. Anlık haz aktiviteleri, televizyon, anlık haz aktiviteleri, diziler, oyun, sosyal medya, porno bunların hiçbiri kalıcı bir mutluluk getirmez. Geçici mutluluk bile getirmezler hatta. Şu an artık zevk almıyorsun o aktivitelerden fark ettiysen. İnsanların büyük bir çoğunluğu farkında değil ama o aktivitelerden zevk almıyorlar. Yani o aktiviteleri sırf sorunlarından kaçmak için ve sıkılmamak için yapıyorlar. Faydalı aktiviteler yapmak zor olduğu için yapıyorlar kısacası. Veya bir hayat amaçları olmadığı için kısacası. Yapacak bir şey yok falan diyorlar. Sen bir hayat amacı belirlediğinde ve bu hayat amaçları doğrultusunda ilerlemeye başladığında, ilerleme görmesen bile, yani dış ilerleme görmesen bile, atıyorum netlerde artış görmesen bile, online işin para kazandırmasa bile, sırf o üretken aktiviteleri yapmak bile sana iç bir mutluluk verecek. Çünkü faydalı dopamin veriyor. Faydalı dopamin de kalıcı mutluluk getiriyor. İnsanlar büyük bir çoğunluğu o yüzden mutsuz. Yani sen de büyük ihtimalle o yüzden mutlusun. Çünkü hayatının merkezinde üretkenlik yok. Yani direkt gün başladığı an veya eve geldiğin an yaptığın ilk şey anlık haz aktiviteleri oluyor. Teknoloji oluyor. Eğer yaptığın ilk şey üretken bir aktivite olsaydı üretken olman çok daha kolaylaşırdı. Her gün üretken olurdun. Üretkenlik saatlerin bayağı bir artardı. Ki böylece hem hedeflerine doğru daha hızlı ilerlerdin hem de daha mutlu olurdun. Yani daha mutlu, kendine gurur duyduğun, yani kendini sevdiğin bir hayat yaşardın. Ve bunu yapmak senin elinde yani şu an. Yani öyle yapardın falan diyorum da harbi senin elinde. Yani bu videonun aksiyon adımı bu olsun. Eğer hafta içi günüyse okuldan geldiğin an veya dershaneden veya üniversiteden. Eğer hafta sonu günüyse de günün en başında. Kısacası boş zamanının başladığı an direkt masa başına otur. Senin için üretken olan aktivite neyse oraya otur. Masa başına otur direkt ve çalış. Başta çok sıkıcı gelecek. Başta aa, bunu yapmak istemiyorum diyeceksin ama yine de devam et çalışmaya. Telefonunu uzakta tut. Sessize al ve ulaşabileceği mesafeden uzakta tut. Yoksa komple telefonla kaydırmaktan ders çalışamazsın veya o işi yapamazsın yani her neyse. Belki de o iş senin için spor yapmak falandır. Yani bazı insanlar için başka şeyler olacaktır. O üretken olan aktivite senin için neyse. Yani birçok insan için çalışmaktır yani bu. Ya işlerin üzerine ya da ders çalışmak. Ve sen boş vaktinin en başında ders çalıştığında, okuldan gelir gelmez ders çalıştığında, üniversiteden gelir gelmez işinin başına oturduğunda O zaman işte üretken günler yaşamak çok kolay oluyor. Artık hani momentum inşa ediyorsun ve bir sonraki gün üretken olmak daha kolay oluyor her seferinde. O yüzden mesela şu sabah rutini tabiri vardır yani sabah rutinleri, milyoner sabah rutinleri falan vardır. O yüzden işte o sabah rutini diye bir tabir var. Çünkü sabah yaptığın şeyler o kadar önemli ki. Bütün günü belirliyor yani. Bildiğin bütün gün sabah ne yaptığına bağlanıyor. Çünkü sabah eğer sen anlık az aktiviteyle geçirirsen beynindeki dopamin miktarını boşaltmış oluyorsun ve günün geri kalanında üretken bir şey yapamıyorsun. Ama bunu yaparsan yani direkt günün en başında üretken olursan o zaman işte üretken olmak kolaylaşıyor. Ve böylece gerçekten mutlu, dolu ve aynı zamanda başarılı bir hayat yaşıyorsun. Pratik kişisel gelişim konusunda bana güveniyorsan ve üretken, başarılı, özgüvenli, saygı duyulan ve mutlu birisi olmak istiyorsan açıklamadaki linkte kişisel gelişim okulum var. Bu okulda seni hayalindeki hayata taşıyacak dört konu hakkında ders alıyorsun. Kafa yapısı, mental sağlık, üretkenlik ve sosyalite ve bunların dışında da zaten bir ton ders var. Dopamin detoksu üzerine başlı başına bir online kursu var yani bu okulun içinde. Ve aynı şekilde sosyaliteye yönelik bir online kursu var. Sosyal sistemi daha iyi anlama ve saygı duyan birisi olmak için. Ve akademi üzerine de bir online kursu var. Kısacası Y K S hazırlanıyorsan, K P S S hazırlanıyorsan ne yapman gerektiğini spesifik bir şekilde bilmen için. Ve aynı zamanda benden birebir koçluk alıyorsun. Tabii ki bunu istemeyenler için daha ucuz bir seçenek var. Çok az böyle daha ucuz. Ama benden alacağın koçluk seni yıllar öne atacak. Çünkü üç yıllık pratik kişisel gelişim tecrübesi olan birisinden ders alacaksın. Ve altı yıllık genel kişisel gelişim, kısacası geleceği için çalışma tecrübesi olan birinden. Direkt seninle konuşacağız, sohbet edeceğiz, sana birebir yol haritası çizeceğim. Yani tam olarak ne yapman gerektiğini biliyorum ya şu an büyük ihtimalle. Çünkü ben de senin olduğun konumdaydım. Mutsuzdum, hayatımdan nefret ediyordum, üretken olamıyordum bir türlü. Gelecek kaygısı yaşıyordum, mental sağlığım çok kötüydü. O yüzden sana direkt yardım edebilirim. Ya hayatını değiştirmen sadece bu okula katılmana bakıyor. Zaten her yere para harcıyorsun. Hani ve bu para çok daha ucuz bir para ya genelde başka şeyler oranla. Bu sefer de şirketleri zengin etmek yerine kendine yatırım yap ve zaten tabii ki iade garantisi var. Memnun olmazsan paran iade oluyor. Ve bu kişisel gelişim okulunun tabii ki belli bir kontenjanı var. Belli sayıda kişiyi alabilirim. O yüzden okulun kontenjanı dolmadan veya fiyat artmadan hemen şu an açıklamadaki linke tıkla ve kişisel gelişim okuluna katıl. Böylece hayatını değiştirmeye başla. Kendine iyi bak. Pratik kişisel gelişim yolculuğunda başarılar.